Yok, daha var saatine, marketin açılma saatine var daha kapanma saatine. Evet, ilk gelenler kimler? Derin gelmiş, hoş geldin. Kevser, hoş geldiniz arkadaşlar. Daha deminki ses gitmesinin nedeni telefon çaldı, o yüzden ses gitti. Ses gitti arkadaşlar, telefon çaldığı için. Tamam, Derin'i yazacağım. Kimse gelmeden söyleyeyim şimdi. <laughs> Derin, seni yazacağım birazdan, tamam mı? Tamam, şu isimleri alayım bir kere. Kimse gelmeden isimlerinizi alayım. <laughs> Kim var, kim var? Hadi bakalım isimler gelsin bakalım. Tamam, senin ismini aldım. Derin, evet. Tamam, Zişan, senin ismini de aldım. Tamam mı? Tamam mı? Herkes geldi. Susun artık. Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz. Kim o buraya yazdığım arkadaş? Buraya yazdığım arkadaş. Evet, kendisi burada mı? Dur bakalım. Kendisi buradaysa onun ismine devam edeceğim. Evet. Kendisi burada mı acaba? Neredesin? Neredesin? Evet. Buradaymış kendisi. Hadi bakalım. Kimsin sen? Kız kız. Abone olmayanlar varsa hemen çabuk abone olsun arkadaşlar. <clears throat> Kim bu? Aa, çok kişi yazmış ya. Ben konuşurken herkes yazmış bile. Şöyle yukarı gidelim. İlk önce kim yazmış biliyor musunuz? Seren yazmış yine arkadaşlar ya. Ne yapayım, yetişemiyoruz. Seren'den Sakine'ye yetişemiyoruz. Melek, senin adını yazdım. Melek, burada mısın? Tamam. Bak mesaj da atıyorlar bana short videoda. <laughs> Şöyle Seren bir de arkadaşlar tabii ki de. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Şaşırdık mı? Yok. Evet, teşekkür ediyorum Seren'e. Kim bu kızımız? Rica ederim. Kim bu, kim bu? Evet Derin sensin. Kendi ismini nasıl da biliyorsun bak. Derin. Kendi ismini kendi vermiş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum Derin'e. Bravo Derin sana. Kendi ismini kendi verdi arkadaşlar. Evet, şimdi seni yazıyorum. Çok yazmışsın ismini. Şu daha deminki canlı yayından şöyle. Şöyle. Sensin evet.
Sensin sensin, evet. Zişan. Aa, Medine yazmış. Ecrin yazmış. Ecrin Zişan ismini vermiş. Ecrin Zişan ismini senin ismin miydi ya? Bir dakika. Tamam, birazdan seni yazacağım, tamam mı? Ecrin vermiş arkadaşlar. Zişan. Ne kadar değişik ismim var. Ne anlama geliyor? Ecrin vermiş arkadaşlar ilk. Teşekkür ediyorum Ecrin sana. Evet, kim geliyor bakar mısınız? O mesaj atan kimdi ya? Şöyle bakayım. Tamam. Seni yazdım. Seni bir bakalım kendini. Kimsin sen? Bu ismi çok seviyorum biliyorsunuz ki. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kendisini çok severim. Kendisini çok severim. Kim vermiş ismini? Kim vermiş biliyor musunuz? Mehmet vermiş Eslem ismini arkadaşlar. Eslem. Burada mısın Eslem? Mehmet vermiş ismini. Şöyle Mehmet'i yazalım. Teşekkür ediyorum Mehmet sana. Bravo sana. Bravo sana. Kim geliyor? Tamam. Cimbom. Cimbom, teşekkür ediyorum sana. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere, tamam mı? Kim geliyor? Tamam. Abone olanlar arasından geliyor arkadaşlar. Kim bu? Kız. Tamam. Sensin işte. Evet sensin ya. Yukarıda yazmışsın ismini. Çabuk çabuk çabuk. Meryem demiş hemen ismini ya. Meryem demiş. Hiç beklememiş. Dilara. Dilara demiş ki beni yaz. Hemen altına da Meryem yazmış ismini. Meryem'e teşekkür ediyorum. Meryem çok hızlısın. Çok hızlı. Sakine burada mı bu arada? Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Evet, bu ismi de ilk defa yazıyorum. Yeni gelmiş herhalde arkadaşımız. Kim bu? Tamam, seni yazacağım birazdan. Kim bu? Erkek. Kimsin sen? Çabuk. Evet. Kendi ismini kendi yazsın bakalım. Neredesin sen? Baş harfini verelim mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Bence hemen bilmeniz lazım artık. Aa, yok. Rıfkı ne? <laughs> Rafık herhalde ya. Rafık de evet. Rafuk. Rafuk arkadaşlar. İsmini de karıştırdım artık. Rafuk'tu. Kumru vermiş. Kumru vermiş. Rafuk. Kumru teşekkür ediyorum. İsmini de artık şaşırdım çocuğun. <laughs> Kumru. Kumru bravo sana. Gerçek ismini böyle düzelte düzelte bulduk arkadaşlar. Kim geliyor? Evet. Kimdi ismi? İsmi neydi? Bakayım bir daha. Kız. Evet, seni yazacağım birazdan. Birazdan seni yazacağım. Kim bu kızımız? Biraz zor isim bence. Kim bu? Ervanur, Jale, valla bravo sana. Evet, ben yazarken bir de onu unutuyorum ismini ama Jale çok iyi bilmiş arkadaşlar. Kocaman bir yıldız gelsin Jale'ye. Bravo sana. Evet. Kim geliyor? Sen geliyorsun bak şimdi izle. İzle izle. Kız. Kız kız sen ismini biliyorsun evet. Sen ismini biliyorsun tabii ki. Sakine. Medine yazmış ismini ya. Sakine. Evet. Ben niye böyle yazdım? Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Gör. Niye böyle oldu? Yanlış vermişim şeyi. Medine bildi ama yanlış yazmışım arkadaşlar. Bir şeyi yanlış yazmışım. K'yi yanlış yere koymuşum. Teşekkür ediyorum Medine. Ona rağmen bilmişsin. Bravo sana ya. Evet, kim geliyor biliyor musunuz? Evet. Yanlış yazmama rağmen Medine çok iyi bilmiş. Teşekkür ediyorum Medine'ye. Abone olanlar arasından geliyor arkadaşlar isimler. Evet, kim geliyor? Tamam, seni yazdım. Seni bil bakalım kendini. Kimsin sen kız?
Evet, evet. Kim bu, kim bu? Kız. Dilara. Kim vermiş? Demo vermiş. Demo. Dilara ismini. Dilara. Demo vermiş ismini. Teşekkür ediyorum Demo sana. Şöyle. Kocaman bir yıldız gelsin Demo'ya. Bravo. Kim geliyor? Evet, seçelim arkadaşlar. Abone olanlar arasından geliyor bu isimler. Kim geliyor? Kim geliyor? Bu kızımız da devamlı yazmış bana ya. Devamlı yazmış bana. Şöyle. Kız kız. Evet sensin. Çabuk ismini ver. Seyra, senin ismini yazmıştım. Seyra. Evet, kim uyandı biliyor musunuz? İkra uyandı arkadaşlar. Kim bu kızımız? Devamlı yazmış. İkra. İkra, hoş geldin annem. Evet, al bakalım tepeşiri. Sen de arka tarafa yaz. Kim bu kızımız arkadaşlar?
Anne.
Efendim. Al, al bunu. Devamlı yazmış bu arkadaşımız. Kim bu? Hayır. Verelim baş harfini. Kendisi nerede? Jale bilmiş yine. Özlem demiş. Bravo sana.
Anne. Baba.
Oraya yaz. İkra, buraya yazıyorsun, tamam mı? Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle bugünlük bu kadardı. Akşam saat 10 gibi açabilirsem açarım, tamam mı? 10 gibi. Şöyle ismini yazmadıklarım short videonun altına yazsın. Çünkü İkra da uyandı. İkra da uyandı arkadaşlar. Şöyle. Son 5 kişi daha yapalım, tamam mı? Son 5 kişi daha. Tamam. Son 5 kişi daha. İkra uyandığı için arkadaşlar yazamıyoruz. İkra uyandı. Burada İkra uyandı. İkra uyuyordu. <laughs> Evet, İkra uyandığı için yapamıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? İzin vermiyor bana. Short videonun altına yazıyorsunuz. Abla benim ismimi yazmadın diye. Tamam mı? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İzin vermez asla yapmama, devam etmeme. Short videonun altına yazın. Abla benim ismimi yazmadın diye. Bir dahaki açtığımda direkt o isimlerden başlayacağım. Tamam mı? Akşam açabilirsem açacağım. Şöyle bakar mısınız? İkra uyandı burada.
Anne.
Efendim. Yazsın mı? İkra yazsın isminizi. Hadi isim verin bakalım. İsim verin bakalım. İkra yazsın.
Anne bak.
Evet. İkra yazıyor isminizi. Son 5 <laughs> diyorlar. Son 5 nasıl yazacağım İkra'dan?
Arkadaşlar.
Şöyle Eslem de burada, İkra da burada arkadaşlar. Şöyle bu kadardı. Bugünlük bu kadardı. Şöyle İkra bir şey demek ister misin arkadaşlara? <clears throat> İkra. Mirali. Mirali. Tamam Mirali, short videonun altına yaz, tamam mı? Abla benim ismimi yazmadın de. Oradan devam edelim. Şöyle. Saat 10 gibi açarım, tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Saat 10 gibi inşallah açmaya çalışacağım. Şöyle İkra buradayken izin vermiyor yapmama. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olmayı unutmasın. Bu arada Ronnie'nin ismi Ronnie çok yazmış. Evet, Ronnie'yi ben de gördüm. Ronnie sen short videonun altına yaz. Abla beni yazmadın diye. Bir dahakine seni de yazacağım. Tamam mı? Bak bak isimleri yazıyor buraya. Evet. Tamam. Short videonun altına yazıyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İkra hoşça kalın yapar mısın? Hoşça kalın. Öpücük yolla. Öpücük yolla. Bak buraya, buraya bakarak. Öpücük yolla. <laughs> Haydi görüşürüz arkadaşlar. Hadi Eslem sen öpücük yolla. Hoşça kalın.